Abi. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yakalamış gerçeği.
Abi dönüyordu burada. Aynı yavruyu uçuruyorduk.
En güzel yalanı kim söyleyecek burada?
Tamam mı?
Veysel.
Veysel abi yavru verim diyor, uçur diyor.
Bülent abi atmış.
Hayır, aynı yavruyu bak.
Neyi? Oğlum hadi ben kendimi geçtim de şu adama iki dilim baklava ayıramadınız mı?
Sıkıntı yok ya.
Hani?
Abi Bülent abi hepsini yedi.
Bacanağa yedirdik.
Nerede?
Bülent abi hepsini yedi.
Haftaya pazar bak.
Ali seni şimdi götürüyorum Sado'ya, en iyisini yedireceğim sana kardeşim.
Benim evden getir.
Adamsın Bülent abi. Videodan sonra bir daha görüşelim. <laughs> Mehmet'le ben de geleceğim.
Hangi taş hangisi? Baba mı oğul mu?
Yalnız ben iki kilo yerim.
Oğlum adama bir kilo bir, biraz ayırsaydınız ya ya. Ne yapalım?
Abicim ayırdık da bacanak geldi, ona o yemiş.
Evet, bozlara girecek. Boz benekli yavru var.
Bunlar böyle ya arkadaşlar ya.
Bacanak.
Senin verdiğin kuşu senden geldiği günden beri damızlık kümesinden çıkmadı.
Aslan bacanağım benim.
Üç gün önce çıkardım. Dedim artık uçurayım. Bugün daha yeni kanadını açtım, bugün uçuruyor.
Buraya gelin ya, masaya oturun, adam video çekiyor ya.
Hangisi iyi yalan söylüyor? Abi ne haber, ne var ne yok?
Gel.
Hayır uğraşıyoruz ya.
Hüseyin abi.
Arkadaşlar şaka maka bir tarafa. Bakın bugün geldim geleli ikram on numara.
Bendeyken son ikideydi galiba.
Bak.
Devamını bekleriz de.
Kömürde pişmiş tavuk. Canınız çekmesin.
Evet.
Fırında pişmiş tavuk. Ayrı ayrı hangisini seversen ondan ye abi diye almış Mutlu.
Aynen.
Izgarada pişmiş tavuk. Bulgur pilavı. Bol domatesli.
Evde yapılmış özel.
Ev yapımı.
Lan Mutlu çok sahtekarsın lan, ben geldiğimde niye yapıyorsun lan?
Şimdi az önce de tatlım geldi. Soğuk baklava.
Oh. Yalnız Bülent abi bize yanlış
Ali bizim bizim
Şuna bak.
yaptılar.
yemediğimiz Ali bizim yemediğimiz ha.
Şuna bak şuna.
Bize yanlış yaptılar.
Bizim yemediğimiz.
Efendim.
Aradım. Hatta o zaman
Ya ne diyor bak?
Ayırmayın yani.
Abi en güzeli çay.
Biz diyor ye biz diyor
Semaverde çay.
on senedir ilk defa Mutlu'dan bunları bekliyorum
yemedik diyor.
Lan Bülent siz yoktunuz oğlum.
ya.
Hadi ben geçtim de ben yemiyorum da Ali'cime nasıl
Fazla verin.
Ya o çocuğun bacanağı
ayırmadınız yani?
Ha evet evet ha evet.
gelmiş, yazık onu yedim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Kutu geldi ağzına kadar dolu. Allah belanı versin. Çocukla konuşuyordum. Şöyle bir döndüm dört tane kalmış.
<laughs>
Yemin ediyorum bak ya.
Abi Bülent abi geldi.
Tamam.
Bülent abi yarısını yedi zaten.
Lan dedim bari.
Ne zaman oğlum biz yemedik ki.
Lan çocuk o kadar getirmiş iki tane yiyeyim dedim.
Abi sen yarısını sen yedin zaten.
Yedim. Şöyle bir konuştum baktım o da yok birader.
Lan yalan söyleme.
Ondan sonra arkadaşlar göbeğin durumu bu.
Evet.
Abi yiyen belli.
Veysel gelin masaya gel.
Mutlu'nun oturuşundan belli ya.
Ne oldu?
Tatlıyı nasıl gömmüş.
Ha, bak aha.
He.
Size birbirinize mi yalan söylüyoruz?
Yok abi.
Şimdi ne yapacağım ben biliyor musun?
<laughs> Dur dur dur.
Ben
Birbirine...
Beyazın biri sende uçuyor.
birader hayatta üç şeye üşenmem.
Ha.
Biri benim orada.
Adamlar şuraya çağırdı abi.
Beyaz beyaz ölüyordu az daha. Dirilttim ben onu.
Beyaz.
Nasıl ölüyordu ya?
Vallahi abi kuş kırgın.
Hastaydı.
Bana inanmıyor. Ali Rıza abi.
Yeni yeni dirilttim. İğne mine yaptım onu.
Ali Rıza abi beyaz nasıldı Bülent abinin oradaki?
İki gündür.
Kırgın değil mi? Biraz kırgınlık var kuşta. Bence kümes değişikliğinden o.
Düzelttim ama.
Yani
Ya oğlum buradan oraya geçti amına.
Ayırdım.
Oğlum şuraya oturunsana. Video çekiyor adam.
Şöyle oturun da ben size bir yalan söyleyeceğim şimdi.
Şimdi arkadaşın kuşları hastaymış.
Bak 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 gidiyor bak.
Onlara ben e, bir kür hazırlattıracağım kendisine.
Şimdi buradaki beyaz yedi aydır burada.
Ona yapacağım.
Ben, benim kümesten alakası yok.
Gidiyor oğlum, bırak gitsin.
O ne lan?
Atmaca mı lan o?
Bak o kılıç kanat işte.
Atmaca mı o?
O kılıç kanat işte. Bak o kılıç kanat.
Bunlar yuvalarını getirdiler. Burası atmaca kaydıyor artık ya.
Eee Bülent abi atmacalar kuşun iyisini biliyor.
Şimdi aynen öyle. İyi kuşa gelir atmaca.
Kuşun, kuşun iyisini Ali aldı.
Şimdi Ali Rıza anlattı mı sana nasıl şanssızlık yaşadığını kupada?
Şeytan kulağına.
Evet evet. Olur öyle şeyler Ali ya. Olur öyle ya.
Anlatsın videoda.
Anlatsın, halk da duysun. Ondan sonra demesinler. Anlat kardeş, niye uçmadı?
Uçtu abi kuşum iki saat on dakika uçtu.
Ha, ha ben ne dedim sana?
Bir iki metre ineceğine üç metreye mi indi?
Peki ha bir dakika.
Ne oldu?
dört metreden aldı abi.
Ben kendisine ne dedim? Bugün dedi kaldıracağım.
Ama hiçbir büyük kuşçu da o fırtınada kupaya kuş kaldırmaz.
Hakem heyeti geldi dedi. Ben de dedim ki Ali Rıza emin misin dedim.
Salı gün fırtına var.
Bak rüzgar esiyor.
Lan birader kuş bu, olur olur yapar yapar.
Öbürü havada kalktı.
Bak şimdi.
Abi iyi kuş
Çekil.
Başladı son ikili patlattı.
kötü havada uçsun anasını satayım. Kendini göstersin.
Onu da ayırdım dedim kanadı gelsin.
Madem iyiyi göstermeye çalışıyorlar. Ha benim kuşum oynadı
Onu bak.
Ben onu da ayırdım dedim sağlam bak.
on yedi tane yaptı. Gel gelelim nalet.
İkisini de çıkardım.
Konu o değil.
Kapıdan geliyordu o dış kapı onun üstünden çöküyordu.
Açtım falan vurdum. Kanat vurdum, makasla
Ha.
İbne birden oradan rüzgardan giremedik.
kırk metre metre geldi, yirmi beş falan. Bir uçmuş köpek parçalı.
Oturduğumuz yerden atladı. Onu da bir türlü üç metreye giremedi.
Akıllı kuş çünkü. Rüzgarın görüşünü aldı. Anladın mı?
dört metreden beş metreden aldı.
Ama kuşun bir hatası yok ki. Sen o sağ havada kuş mu uçuruyorsun?
Suç sende
Kuş akıllı
Evet abi.
Ali abi.
akıllı.
Ha.
Şu an daha yeni
Kuş bunlardan akıllı.
Yer yapmış.
Niye biliyor musun?
Suç bizde.
Rüzgarda uçurursan kuşu, rüzgar
Ya sıkıntı değil.
Görüşün abi.
da geldiği taraftan sana doğru eserse olmaz.
Ya pazar günü ya pazartesi günü gene kalkacak Akdeniz'e.
Evet, tamam.
Değişen bir şey yok ki.
Olsun Ali abi. Kuşu yan...
Vallahi. Abi
Kuşa yanlış yapmışsın Ali abi.
He?
Bu sene sen mi?
Değil mi?
Hakemlerin biraz hoş görmesi lazımmış ama bunu ya.
He?
Hakem Hüseyin abi.
Ne zaman abi?
Hakem sen miydin? <laughs>
Hayır ben değilim, ben değilim. Ben uçurma dedim. Bu, bugün uçurma dedim.
He.
Yok öbür diğer kumcu fara kaldırdı.
Hakem heyetine deseydi ki abi rüzgar var. Başka güne bırakalım, yarın öbür güne deseydi kabul
Hı.
Nasıl? Gel çök.
ederlerdi.
Hakim heyeti dedi zaten bugün kalkmaz dedi.
Ha.
Biraderle kaldır abi dedik. İyisi çıktı nasıl?
Bu da bir daha gelmesin kimse diye kaldırmıştı.
E kuş oynadı gene oynadı ama tek hatası üç metreye giremedi.
O zaman kuşun kuşun
Beyefendi,
dört metreden beş metreden aldı.
kuşun bir hatası yok.
ustam erkek ya.
Öyle olmaz.
Gel, gelmiş o kadar adam bizi kaldırmak zorunda.
Hayır kardeşim.
Ne ustacım?
Veysel çay iç Veysel.
Sinan nerede?
Sinan abim gitti.
Ha, dükkanı açmaya değil mi?
Onun yapacağı en güzel şey abi ben bugün normal
Ali çay al.
Abi şunu çekiyoruz şikayet.
uçurayım. Kuşu görelim. Gelmişken izleyin ama puanlamayalım. Kuşu yarın ya da öbür gün puanlayalım diyecekti.
Heh.
Anladım, anladım.
Bitti.
Bitti.
Bu anlamayın abi.
Aynen.
Veysel abi gel otur.
Mutlu, şunu bir al da bir çay doldurayım ya.
Ali Rıza abi. Kuşa
Mutlu sıkıntı yok ya. Daha üç tane hakkımız var.
Sen bir yalan söyle de millet bir.
Bugün olmaz yarın. Ya pazar ya pazartesi bir daha kaldıracağız.
Çay nerede? Şey, bardaklar nerede?
Lan birader kuştur bu yapar.
Kuş da aslında dediğim uçum kümesinde boz yok muydu?
Bozundan kendini alamıyor.
Oyun kaldırdım da abi bir hafta sonra gelin günlük üstüne koyar dedim.
Yeni başlıyor ya. Üçüncü çekim.
Boz dişi
Boz duman mı boz mu?
Trafoyu vuruyorum sonra orada giderim.
boz dişi vardı bir tane.
Sabahın yedisi.
Ha.
O kuş.
Arap ne yaptı?
Kuş güzel.
Arap.
Güzel gelip gidiyor.
Arap'ı birader uçurmuyor
Veysel açtım.
Bu hemen bağlanacağım.
abi ya.
Niye?
İki gündür, üç gündür bir kılıç kanat dolaşıyor oralarda.
Ha kork.
Korkuyor. Şimdi diyor verirse diyor çok yazık olur diyor.
Geliyor diyorum zaten ayağa kalkıyor.
Anne de yok diyor.
Ha.
O zaman dedim bir hafta dursun, bir hafta sonra devam.
Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Yapacak bir şey yok.
Gidiyor diye korktum aman oğlum korkuyor.
Bak bak kendi reklamı bak. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyor.
Bir şey soracağım.
Hemen hemen hemen
A- Ali
Hemen
yapıştırıyor ya.
Rıza bir şey abi Ali Rıza abi
araya reklam yapıştırdım.
Bülent abi gel ya.
değişiklik.
He?
Mutlu biraz çalış oğlum.
Geldiğinde ağzını bıçak açmıyordu.
Boş ver.
Kuşu aldıktan sonra çenesi düştü.
Da.
Evet.
Ha?
Hayır, ayıldı adam.
Hayır <laughs>
Hayır kuşu
Ye.
Hayır be.
yok bak yalan değil.
Oğlum verdim kuş olsaydı verseydi ya.
Demin ne oldu biliyor musun? Yemeği yedi abi valla birader dedi yemeği yedim gözüm açıldı dedi.
Karnı açmış ha Ali Rıza abim.
Ha yani o tavuğu yiyip de göz açılmayacak adam var mı ya?
Abi ben ya
<laughs>
tavukla alakası yok.
<laughs>
Bende hipertansiyon var ya. Ben belli bir süre yemek yemediğim zaman çöküyorum abi.
Abi herhalde ondan bende de var Ali
Felç olur.
Niye söylemedim moruk ya?
Rıza abi.
Ben sana bir şeyler hazırladım.
Ama bak ye, ben gelirken dedim zaten buna inşallah yemek hazırdır Hüseyin abi dedim.
Aa, siz, siz geliyorsunuz diye direkt seriye gittim ben.
Bekleme dedim. Merhaba.
Siz gelmeden bir saat önce bunlar gittiler seriye zaten.
Mutlu'da da var o ya.
Allah bir türlü razı olsun abi.
Afiyet olsun abi.
İki defa da Bülent abi.
<laughs> Lades'e girdi. Ali Rıza abiyi koparacak da ara yerde kendi koptu arkadaşlar.
Aynen bir tane boz kaptırdı.
Hayır, şeker kutusu Aldım lanet diyorum.
Bakıyor. <laughs> Allah gitti fantom dedi.
Yalana gerek yok.
Adam bir de ben seçerim deyince zaten rengi iyice değişti. Aynı renk oldular ikisi.
Beti ben kümesin anahtarını bir yerde unuttum dedi ama sonrasını bilmiyorum.
Yok bir iki şey yaptı benim işim var falan demiyor. Tuttum saldım.
Ya ben ben korktum İstanbul'da biradere bir şey olmuş oraya gidiyorum diyecek diye.
Eşofmanı tuttum saldım.
<laughs> Acil, acil telefon geldi.
Aynen. Giderdi valla.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Para verseydi vermezdim o kuşu. Bak parayla isteseydi vermezdim yani.
Evet.
Zaten sen elinle verseydin de almazdı. O ille kendi seçti.
Bayağı kendi seçti.
O aynı benim çekiliş gibi oldu.
Aynen aynen.
Bülent abi.
Kendi seçti.
Ben de Lades'e girmek istiyorum abi.
Oğlum o bir kere o hayatımda bir kere kaybettim o da Ali'ye
Evet sen
Biz bir girelim.
kaybettim.
İlk ve son hayatımda
<laughs>
Zaten başkasına kaybetseydim vermezdim.
kaybettim diyor.
Bir çamur yapardım yani.
Kuşlarda hastalık var.
Ali'nin kuşları çok güzel. Yatırım yapıyorum ben. <laughs>
Gökhan abi.
Ya ne deriz?
Görüyorsun değil mi Bülent abi? Sen istiyorsun kırk takla atıyor vermemek için.
Göz doymuyor abi, göz doymuyor ya.
Nerede kırk altı takla atıyor? O da her istediğini alıyor yuvadan.
Yok.
Lan oğlum bak, kümesin anahtarı var.
Evet.
Salmanın şifresi var.
Evet.
Kümesi zaten onun.
O zaman çalabiliriz.
<laughs> Bak
Hiç şey yapma, ikileme.
Allah Allah.
Allah aşkına kuşa ihtiyacımız yok ya.
Ezan Sıkıntı yok ya. Bizim kuşumuz sizin kuşunuz. Sizin kuşunuz gene bizim kuşumuz.
Her türlü bizim.
<laughs>
Ama kuşların arasından bu ne dedi? Dedim tamam gitti kuş. <laughs> bu, bu ne deyince anladım ben.
Allah. Onu sen köşeye bir yere saklamadın içeri.
Tamam dedim. Ee, ya şimdi bu ne dedi ya.
Ha.
Ben deseydim ya işte şunun yavrusu falan filan deseydim iste almayacaktı ona. Öyle deyince ben tamam dedim. Ben ha devam.
Yo gözüne kestirdiyse ne dersen de.
Senin bu var ya bu çok hain bu bu.
O
Tamam tamam diyor.
benim, benim sorduğum kuşu havadan geldi bile dese bitti.
<laughs> Tamam bu diyor.
Ben o kuşu alırım. Bırakmam o kuşu.
Ben oyunu biliyorum çünkü onu.
Oturdum oraya. Yere oturdum ya. Paltonu daha dün aldım paltonu. Böyle kuşları kesiyorum anasını satayım.
Hayır, kümese gitmeden o kadar da yol yaptı. Ankara'dan şöyle araba aldık, Konya'dan böyle araba aldık diye ama yemedi yemedi.
He.
Ya ben burada dedim. Ben kendi verdiği kuşu almam. İsterse şurada uçursun, oynasın, gözüme gözüme almam.
Ben kendim vermezdim zaten çünkü ben Ali'yi ilk tanıdım orada.
Ben kendi gördüğümü alırım.
Bana dedi ki ben abi kuş dedi ben kendim alırım dedi seçerim dedi. Bak ismi almam dedi öyle dedim yani. Yoksa ben ona şeyi teklif edecektim. Miskiler var ya bendeki. İki erkek. Onlardan birini verecektim ona.
Neyi verecektin abi?
Ben olsam viskilerden alırdım.
Gökhan abi kendi tecrübeme dayanaraktan kuşu yerinde gördüm
<laughs>
İyi kuş abi.
mü yetiyor bana.
Ben kendime dayanırım da abi.
Başkasından.
<laughs> Gökhan abim çayın yok mu?
Gel otur.
Otur.
Adamlar ne çay bırakmış ne tatlı bırakmış.
Ulan ben sabahtan beri oturuyorum, bir araba bakmayın.
Çay var lan, çay var.
Çay zibil, çay zibil.
Çay var.
Çay, dayı, demlik full.
Şey
Çay var.
Arka, Nasuç'um bir bardak çay doldur Ali Rıza abine.
nasıl bu var?
Ulan niye en küçük benim ya?
Otursana Veysel. Veysel niye ayaktasın?
Yakını mı senin?
Bak benim büyük
Olsun otur yanıma otur.
Veysel
söylüyorum herkese.
Neyse gel otur gel.
geçmiş olsun, kuşlar hastaymış.
Gel oğlum sen çalışıyorsun git.
Daha yeni başladı bende ya, ayırdım ben.
<laughs> Daha başlangıç bu.
Kim onlar ne oldu?
Duruyor.
Onlar hasta değil değil mi?
Yuva kızdırıyor. Ya o kü bende kümesin üçü ayrıdır abi.
Kaç tane hasta kuşum var?
Bir tane de büfenin içinde var.
Durdu abi.
Kaç tane hasta kuşum var?
Gökhan, Gökhan abi geldi.
Ha, dört tane falan var abi.
Bende seksen bir tane vardı, otuz bir tane kaldı.
Ayırdın mı? Zaten ayrı abi onlar.
Gel ya.
Hissettiğimi ayırdım.
Bak.
Ne arıyor?
Şu tırnak büyüklüğünde sarımsak birer diş yuttur.
Eridim.
Evet.
Yutturdum hepsine teker teker.
Antibiyotik şart.
O senin yaptığın şeyi de kattım ben bugün.
Ben şey yaptım Hüseyin abi evde.
Ha o o çok. Hüseyin abi ben şey yaptım.
Yuttur. Sonra şekerli su.
Sarımsak, sirke, limon. on gündür bekletiyorum karanlıkta abi.
Tam bir antibiyotik.
O var ya, ben onu denedim.
Şekerli su.
Çok işe yarıyor.
Ağızlarına bas.
Abi tam bir antibiyotik.
Tamam mı?
Hüseyin abi.
Birer şırınga.
sıfır beşlik pet var ya.
Hüseyin abi.
İki baş sarımsağı doğradım içine. İki tane de limon sıktım. Biraz su sıfır beşlik pete verdim Leyso'ya.
Bir de sirke sirke. Orijinal elma sirkesi.
Sirke yoktu ya.
on gün bekletiyorsun karanlıkta. on gün bak. Gün yüzü görmüyor.
Sirke yoktu.
Aynen.
Yemin ediyorum birebir.
Bekleyecek, özleşecek. Suyu em, şey yapacak. Suya salacak iyice şeylerini.
Evet.
Birer çay bardağı kümeslere koyuyorum yani. Bak kümeslere diyorum. Hayır, kümese demiyorum.
Kapağını dikkat et yalnız ha.
As Öyle ben çok yaptım.
Tabii kümesler. İsterim isterim başıma geldi. Abi bak burada ince bir ayrıntı kaçırdın.
Patlıyordu valla.
Adam kümesler dedi.
Ama kümesler olması daha avantajlı.
Ali, Ali bak bak. Hiç kimseyi götürmedim. İkinci kümesimi Ali, Ali'yi götürdüm.
Ben bile gitmedim.
Gökhan da bilmez, Mutlu da gelmemiştir yani. Değil mi Ali?
Ya
Ha?
Ne, götürmediğini bilmem de beni götürdüğünü biliyorum.
Nasıl ama? Kuşlar nasıl?
Anlatma. Gör,
<laughs>
Kuşlar nasıl?
gördüklerini anlatma sakın.
Kuşlar?
Yo yerin ya mükemmel.
başka yere götürmedin değil mi abi adamı?
Allah var.
Ha?
Başka yere götürmedin değil mi?
Gidecek göz var mı bir baksana.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, Bülent abi bir adet fantom kaybetti.
<laughs> Acımız büyük.
Acımız çok büyük.
Ya soruyorlar çekiliş çekiliş diye, tamam yapacağız.
Bir, bir dakikalık.
Kuşlar öldü diyorum, inanmıyor kimse birader. Ölmedi mi Mutlu sen?
Ciddiyiz ölmüş.
Müslüman evladısın, söylesene ya.
Ben <laughs> ben Müslüman evladıyım, kuşlar ölmedi abi.
Vermemek için yalan mı söylüyor yoksa? <laughs>
<laughs>
Hala can çekişiyorlar.
Mutlu.
Allah'tan
<laughs>
Bülent abi seviyorum da öldüyse de bir elli kadar kalmış zaten kümeste.
resimleri var yani.
Aynen öyle.
Birader.
elli kadar var yani. Gider bir takım. Bir takım çekilişi olur.
Bülent abinin kaybolan kuşu için bir dakikalık saygı duruşu arkadaşlar.
Pardon.
Öyle gece yatamazsan şey yapma, telefonun kuşun videosunu çeker atarım ben sana.
Ben, ben seni de yatırmayacağım, merak etme. O kuşum gitti ya, kayboldu ya. Sıktı ben. Gel, iki gün oldu gelmedi daha.
Arkadaşlar bir tane de Nasuha video çekelim hava kararmadan. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Bülent abiye geçmiş olsun. Bülent Reis kalbimizdesin yazmayı unutmayın. <laughs> Yorumlara.
Güzel bir başlık atacağız ona.
Aynen, yorumlara kalbimizdesin Bülent Reis yazın. Hadi görüşürüz.